Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine e, kutu açılımı videosuyla birlikteyim arkadaşlar. Şöyle bir hesabımız var, sizlere de göstereyim. E, şuraya kadar bitirmiş. En azından Samuray Rafa alacağız bu hesabımızda zaten. Şuradan da Bo'yu alacağız arkadaşlar. Yani bence e, yanında da Ömer Faruk var bu arada. E, şimdi onunla da birlikte kutu açılımını yapacağız. Bana kalırsa iki üç tane, iki tane ya da üç tane karakter çıkacak diye düşünüyorum. Ömer'e sorayım bir de.
Ben bir tane destansı çıkar diyorum.
Bir tane destansı bilmiyorum da ben bir gizemli çıkabileceğini düşünüyorum ya. Ben her zaman yüksek söylüyorum zaten.
Heh.
<laughs> Yani ondan dolayı zaten çıkmıyordu zaten. Ya bakalım ne olacak. Şurayı sonra mı açsak?
Kupa yolunu açacak bence.
Kupa yolunu sonra mı açsak?
Tamam, son açalım.
Sonra açalım bakalım ya. Büyük kutu elli üç. Ha bu arada aa yanlışlıkla aksesuar <laughs> çıktı.
Oha, aksesuar çıktı.
Bu arada şeylere bakmadık, dur. Onlara bir bakalım. Şöyle savaşçılarımıza bakmadık. Yanlışlıkla aksesuar çıkardık arkadaşlar. Şimdi şuradan e, Sandy bu arada, evet. Sandy'nin iki tane yıldız gücü var.
<laughs> Penny'nin de aksesuar.
Full. Yani Penny'nin aksesuarı eksik herhalde, iki tane.
İki tane.
İki tane aksesuar. Bayağı aksesuar çıkacak herhalde.
Barley.
Barley'de mi var?
Evet, Jesse'nin bir tanesi çıktı.
Oo.
Jesse'ye bakmıyorum.
Jesse, Jesse'nin bir tanesi yok.
Bir tane yok.
Buradan var.
İki tane.
Bull'dan da iki tane var. Başka?
Nita. Bir tane.
Nita bir tane varmış. Herhalde aksesuarlar falan çıkacak gibi.
Aynen, bence de.
Yani bilmiyorum, en başta başlar başlamaz zaten. Hemen bize verdi.
Aksesuar verdi.
Şimdi megaları sona mı bıraksak?
Tamam.
Öyle yapalım bakalım bir de ya.
doksan iki çıkmaz.
doksan iki. Ama hiç de belli olmuyor Ömer Faruk ya.
Aynen.
Şimdi şunları bir alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şu beş yüzlükler kalsın.
Aynen.
Yeni gelecek karakteri, <laughs> karakteri fullleri.
on bin kupada. Ve Samurai Rauf.
Aynen. Gerçi bun, bunda on bin kupa değil bu zaten ya. Bunu alalım direkt, verelim ya hatta ya. Bu on bin kupa olamaz zaten, verelim direkt. Sen diye.
Bence Albay Ruf maxlayalım. beş yüz de Albay Ruf'a veririz, maxlanır.
Tamam, beş yüzü verirsek tam maxlanıyor mu?
Biraz eksik oluyor, yüz.
Tamam dur şöyle yapalım. O zaman şuradan bir tanesini beş yüzünü Albay Raf'a verelim. Şimdi beş yüz verirsek fulleniyor herhalde artık.
Yok.
Olmadı mı?
Ee, iki yüz tane eksik. dokuz yüz doksan.
Tamam kalsın o zaman.
Aynen, bence de onu harcamayalım.
Şunu, şunu başka bir tanesine verelim ya. Ee, bunu Lu'ya verelim ya.
Bence de bir seviyede.
Daha bir seviyede kalmış. Şimdi şurada sekiz tane daha büyük kutumuz var. doksan iki. Bari şey aksesuar falan verse. Bence bir tane bile vermeyecek herhalde karakter ya.
Aynen. Yok, iyi vermez bence ya.
elli bir verdi. Ya ver ya işte. Bu arada oranlara da bakalım da. Oranlarımıza bakmadık bunda. Yani şuna bak ya. Çok kötü.
Çok düşük.
Çok kötüsün ya Supercell ya. Haydi. otuz iki.
otuz iki çıkıyor.
Ne verecek?
Aks yıldız gücü. Sen dinle.
Karakter verecek bence bana.
Yok ya, bence vermez.
Destansı.
Aksesuar. Buji.
Ya bir an önce de verdiği zaten.
Aynen.
Var ya.
Ne oldu ya? Durdu. kırk iki.
kırk iki verir. Ah be.
Vermedi be. Bir daha açalım.
altmış.
altmış. altmışa da bazen aksesuar çıktığını gördüm. yüz.
yüz. Çıkabilir.
yüze çıkabilir dedik ama çıkmadı ya.
Çıkmadı ya.
Allah'ım ya Rabbim.
Son kutudan çıkacak.
kırk altı. Bilmiyorum, mega kutular falan da vardı.
Yani bu, bu büyük kutudan çıkacak.
Ha, buradan mı çıkacak diyorsun?
Evet. altmış iki.
altmış yedi. iki. İmkanı yok bence yani.
Bence de.
iki yazmasa şuna bakalım bakalım ne çıkacakmış. Penny Max, El Primo.
El Primo. Aa, El Primo.
Yani yani bilmiyorum, çok kötüydü bence şuradaki rozet paketi.
<laughs> Çok da güzel bir an bence. Bence de.
Şuradaki megayı açalım. beş.
beş.
Ya nasıl? altı yaz bari ya. altı yaz ya. altı yaz bari.
altı.
Hele şükür ya.
Hadi bir karakter ver ya.
Bir karakter ver be. Ver be Amber'ı be. Ver be
Aksesuar.
Amber ver diyoruz. Amber. Amber ver diyoruz ya. Bitkisel tonik nedir ya?
Samurai Rap'la bence bir el oyna.
Aynen, bir de onu da yapalım. İlk defa Samurai Raf'ı aldım. Onu da bir bakalım ya. Buradaki mi?
Albay Raf'a vererek zaten maxlanacaktı.
Albay Raf'ı verelim.
iki yüz tane eksik.
Şunu alalım. Bir tane karakter çıkartalım en azından yani.
Bu çıktı.
Bir karakteri çıkartalım. Videoyu boş geçmeyelim en azından. Şöyle şunu da verelim. Bu, bunu da mı Raf'a verelim? Raf fulleniyor mu acaba?
Ne? Yok. Şeyde bin yüzde fulleniyor.
Daha full. Bir de şuradan veriyormuş.
Yok ya. Yok.
Yani bundan verse zaten savaş kutusundan çıldırırdık zaten de. Vermez zaten. Neyse. Şuradakileri biraz fullleyelim. dört bin tane altın oldu bu arada. Şu Albay Raf'ı fullleyelim ya.
Albay Raf dokuz sekiz oluyor. Bak. iki yüz tane eksik.
Aa, iki yüz tane eksikmiş. Şurada başka fullleyebildiğimiz var mı? Search varmış. Yani full.
beş yüzlü Lou'ya vermiştik.
Hmm, başka var mıydı verdiğimiz?
Yok.
Şunlar da o iki bin kaldı bu arada. Altınlarımız da azaldı bayağı. Şöyle mister P'yi de biraz arttıralım.
Max.
Max, aynen Max'i de gelelim aynen. beş oldu Max'te ya. Bex'te kaldı. Pam. Pam'i dörde çek, çektik.
Poco.
Şuradan Poco'yu da alalım. Poco. yedi oldu ve açıldı, güzel. iki tane. Ama işte çıkmıyor ya şunda.
Colt mu Brock mu? Brock. Brock aksesuarları daha iyi.
İkisini.
İkisini de yapıyordum sonuçta.
Bunu yapabiliyoruz mu?
Yapabiliyorsun.
Bunu da yapalım. Hepsi yedi olsun bari. Bunda zaten yıldız güçleri falan çok çıkacaktır artık.
Aynen.
Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, ee, videomuzun sonuna geldik. Tahsinson T V'ye e, abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.